Biz 25 senedir havaya atılan her kepte yalnız başarıyı değil, yaşamı bulduk. Engel kadar fırsat dolu, her koşulda dostluk dolu, her köşesinde ilham dolu yaşamı. İşte bu yüzden dolu tarafından bakmayı seçtik hayata. Gençlik dolu, hayal dolu, enerji dolu tarafından baktık. Yenilik kattık ona, güç kattık, sağlık kattık, sanat kattık. Renkle yetinmedik, tat kattık. Bilgiyle yetinmedik, irade kattık. Tecrübeyle yetinmedik, merak kattık. Hevesle yetinmedik, amaç kattık. 25 yıldan bu yana Yeditepe'de dolu dolu yaşamak, dolu dolu üretmek, dolu dolu paylaşmak için sebep kattık.